Herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizler böyle gördüğünüz gibi evimizde dağıldık resmen iki gündür. Oh, çok çalıştık, çok. Bir ellerime, üstüme, başıma çıkmıyor boyalar falan. Bakın ne yaptım yakımı. Unutmuşum ya, iş şeyim vardı, montum vardı. Onu evde unutmuşum. Burada olduğunu sanıyordum, bir geldim. Dedim hiç eve gidemeyeceğim şimdi. Üşengeçlik. Hemen işimizi bitirelim dedim öyle. Git gel git gel yollarda. Yorulduk fakat bunlar güzel yorgunluklar. Bakın ne buldum size, onu göstereyim. Çok heyecanlıyım <laughs> göstermek için. Hemen göstereyim. Oh. Vallahi şu atölyenin altının üstüne getirdim. Bakar mısınız? Fırçalar falan. Biz de gittik Tom'a. Fırça aldık. Yani bir yüz kırk euro falan vermişizdir. Biz ne bilelim burada böyle şeyler vardı. Eşime dedim daha fazla Bauhaus'a gitmiyorsun. Buradan bak. <laughs> Olmayınca öyle gideceğiz. Haydi. Şöyle geçeyim. Ama çok ağır. Ay ana. Kaldırabildim. Bakar mısınız şuna? Ay nasıl mutluyum. <laughs> Dünden beri gözüme uyku girmedi. Nasıl mutlu oldum. Bayağı bir ağır bu. Elektrikli miymiş neymiş ütü. De- dedim onu böyle süs gibi. Ben eski şeyleri çok seviyorum ya. Her şeyin eskisini seviyorum, ne bileyim. Şöyle. <laughs> Eşime dedim şu atölyeye dedim bir beni sal. Sal bir gireyim, acaba neler var. Bunun bir çatı katı var. Acaba dedim böyle daha eski şeyler olabilir mi? Ne yapacaksın onları diyor bana. E ne yapayım? Bakıyorum işte. Belki işime yarayan şeyler olur. Ufak ufak çekmeceler, dolu vidalar falan. Bir sürü şey var da işte benim işime yaramıyor. Maalesef ki. Ama ütü tam benlik. Ütü tam benlik. Çantalar falan var. O ütüyü gördüm ya. Tamam dedim. Bir tane daha böyle bir süt koymak için bir şey vardı. Onu ne yaptı eşim acaba? Onu da göstermek istiyordum.
<sighs> Burada da ne var? Evet, grillimiz. Grillimiz yerini buldu. İnşallah kutusundan çıkarırız. İşte monte eder. Kullanırız iyi günlerde. Evimi bir daha göstereyim mi size? <laughs> Bakmalara doyamıyorum, böyle duruyorum duruyorum bakıyorum. İçerisini hiç sormayın yani. İçerisinin hali duman. Biz de dumanız, içerileri de duman. Ay şöyle. Dur. Naylon var şurada. Boya. Bunlar duvar kağıdı. Böyle kalın duvar kağıdı yapıyorlar burada duvarları. Heh, parmaklara bakın şimdi oldu. <laughs> Bir duvar kağıdı. Niye öyle yapıyorlar bilmiyorum. Duvarlar düz dursun diye bayağı kalın. Bayağı bir boyayı emiyor. Yordu bizi. Şeyle. Yordu bizi, yordu. Ama neyse ki bitti. Biraz dağıldık, biraz pislettik. Şöyle buraya gelelim. Mutfak hazır. Onda duvar kağıdı başka şeyde. Desen. Desen mi deniyor ya? Ne deniyor? Şöyle. Bunlar burada, onlar burada. Aa bakın. Ne buldum? Bak eşim onu buraya ne yapacaksa burada. Bakın eskiden vardı ya böyle süt şeyleri. Ya ne bileyim, süt şeyi de olmayabilir de. Böyle eski Türk filmlerinde, Yeşilçam filmlerinde hatırlıyorum. Galiba Sezercik filmindeydi o süt amca, süt amca böyle eşeğine süt taşıyordu ya. Bunun büyüğü var orada tabii ki. Böyle ne bileyim, mutlu oluyorum bunları görünce. Size de göstermek istedim. Ve sonunda eve geldik. Bugünlük de bitirdik işi. Vallahi oraya gidiyorum darma duman. Buraya geliyorum darma duman. <laughs> Dedim Zeynep. Hangi, hangi ucundan bir tutsam bilemedim. Neyse dedim hiç canını sıkma, dağınık dursun bırak. Bırak dağınık dursun dedim aklımca. Ay, yetişemiyorum bugün. <laughs> Annemi aradık. Dedim anneciğim şey yap bize hemen ay pişi. Biz pişiye pes, pesmet deriz. Dedim hemen yoğur hamuru. Dedim biz geliyor saat on bir on iki gibi acıktık eşimle. Annem daha yakın o eve. <clears throat> Komşuyuz yani, köşede o. Hemen sağ olsun anacığım yapmış. Vallahi götürdüm dört tane. Bir acıktık. Yemek de yapamıyorsun. Aslında Taşınmak da zor olur. Ama şu tadilat falan. Şimdi bir, hiç öyle fazla bir şey yapmayacağız. Onu kararlaştırdık da. Yerlere bir parke bir şey koyarsın. Ha, ne bileyim boyamadan olur mu? Olmaz. Bir şeyi değişsin. Ama çoğunu hak ettik. Çoğu gitti. Azı kaldı inşallah. Video da çekemiyorum. Yani böyle kısa kısa çekiyorum. Bilmiyorum bunu çektim, diğer videoyu çekmeye fırsatım olur mu? Hep bir şey yapayım yani, bir şey yapayım bitsin. Şu an biraz hava kararacak. Dedim şimdi köpeği gezdirdikten sonra gitsem, şimdi mutfak tamam ya, orayı bir temizlesem mi acaba? Eşim dedi hayır. <laughs> İzin vermiyor. <laughs> Doğru, şey, ne diyor bana? Doğru düzgün yürüyemiyorum. Bugün gittik parke aldık şeyden, Bauhaus'tan. Yardım edeyim, ben tutayım, ben tutayım. Ya bırak diyor, bırak ben yapacağım. Doğru yolda yürüyemiyorum. Parkeyi nerede taşıyacağım? Paketlemişler onları da böyle ağır ağır. Yani kimseye faydam yok <laughs> anlayacağınız. Neyse. Biraz boyuyorum canım, fırçayla o şeyleri yapıyorum. Hani ne diyorlar o şey var ya, büyük rola. Ana bilmiyorum işte. Badana, badana mı? Yok. Ama neyse, neyse ne, anladınız siz beni. Eşim onunla yapıyor. Ben de kenarları fırçayla böyle yardım ediyorum. Zor olacak, yorucu olacak ama olacak yani. Yapacak bir şey yok. Hiç yapacak bir şey yok. Kurtuluşu yok yani. Mecbur olacak. Öyle. Heyecanlıyım, yorgunum. Bazen mutlu oluyorum, bazen mutsuz oluyorum. Evin halini görünce böyle bir mutsuz oluyorum. Bir, bir geliyorlar bana. Sonra kendimi sakinleştiriyorum tabii ki. Yani ne yapabilirsin ki, elinden hiçbir şey gelmiyor. Elimden gelmeyen bir şey için başımı ağartmıyorum. Ağartmamamız gerekiyor. Şimdi böyle duracak. Dağınık olacak her yer. Dağılacak mecbur. Sonra toparlayacağız. Bir geçeydik. Ne zaman geçeceksek. İşte bir geçeydik. Olacaktı da. Çabuk oluyormuş. Bu parke falan o, o da çabuk oluyormuş. Böyle bir denedik bugün. Kenarlara koydu <laughs> eşim. Bir de dedim tamam bu odadan dedim biz çıkarız ya. Bir, bir, bir saatte çıkarız. YouTube'da video izliyor. <laughs> Parke, lamine nasıl döşeniyor diye. Adam beş dakikada yapıyor. Eşime dedim bu beş dakikada yapıyor. Biz bir saatte. Eşim diyor sen onu iki saat yap. <laughs> Bizim yaptığımız yok ki. Vallahi ustasını tut desen parasını da vermeye razısın, usta yok. Yani şu an boş değiliz, şu an boş değiliz dedim. Böyle kendi çabamızla. Yani değerini biliriz değil mi? Kıymetini biliriz. Kendi çabamızla ne kadar yapabilirsek. Yani kovalayan da yok bizi. Ne kadar yapabilirsek o kadar. Tek kısıtlı olan şey zaman. Eşim işte kaç gün aldı o şimdi?
yedi gün mü verdiler? Cumartesi, pazar ayrı yedi gün. Hani haftaya çarşam, çarşambaya kadar galiba, perşembe işte. Haftaya o zamana kadar. Ya benim de kontrolüm <laughs> salı günü kontrolüm olduğunu sanıyorum. Ya bayağı bir böyle gitti bende kafa. Altısında diyorum kontrolüm var. Nerede? Bir baktım kağıda, bir de gidecektim hastaneye. <laughs> Sekizindeymiş. Ya diyorum geçen hafta salıydı. Bu niye şimdi böyle? Adam bana on gün vermiş rapor. Ben bir hafta sanıyorum. Yani salıdan salıya sanıyorum. <laughs> Yok öyle bir şey. Dedim Zeynep, Zeynep. Allah'tan kağıda baktım. Yoksa gidiyordum yani doktora. Onu yapacağız. Onu bir gideyim. Raporu uzatacak herhalde. Şimdi bu ev sayesinde neyi yapıp yapamayacağımın <laughs> farkına vardım. Evde otururken çalışırmışım gibi geliyor da. Orada ayaktasın sekiz saat. Pek olmayacak galiba. Bir hafta daha belki. Sonra benim de daha bir dört gün iznim var. Onu kullanacağım ondan sonra. Belki tamamen iyileşir. Ama tamamen iyileşemese de mecbur gideceğim. Yavaş yavaş çalışırım canım. İnsan gibi çalışırım ben de. Herkes gibi. Herkes gibi çalışırım. Öyle. Bu videoda böyle olsun. Kısacık olabilir. Kusura bakmayın. Ama gerçekten şu an hiçbir zaman bulamıyorum ya. Zaman <laughs> bulamıyorum video çekmek için. Aslında istiyorum böyle tripodu alayım koyayım oraya. O bizi böyle boyarken falan. Bugün bir denedim. Böyle bir yıkıldı. Telefon da gitti. Tripod da gitti. Hadi dedim Zeynep. Boş ver. Böyle ufak ufak. Hazır halini gösteririm belki. Yani hazır olursa o zamana kadar. <laughs> Hiç sanmıyorum ama neyse. Aşama aşama böyle kısa kısa videolar koyup sonra birleştiririm. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz için, yani güzel mesajlarınız için, yorumlarınız için, her şey için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.